Öğretmenim, siz bu işten emin misiniz?
Eminim Zahide. Daha fazla uzatmanın hiçbir manası yok.
Gülüm. Gülüm. Ver ablam ver.
Aa, ne oldu? Bir şey mi oldu? Niye çağırdınız beni?
Ablam sen geç otur öyle. Konuşacaklarımız var senden.
Ne oldu ya?
Geç gülüm geç. Allah benim güzelim.
Evet Halime Hanım. Taner geldi. Buyurun söyleyin lütfen.
Ne oldu ana? Ne söyleyeceksin bana?
Halime Hanım. Söyleyin dedim ya. Daha fazla saklayamazsınız.
Üstüme varmayın Gülsüm öğretmen, öyle kolay değil.
Ana ne söylemesi kolay değil ya. Ne söyleyeceksin bana söyle.
Anam. Ya kurban olayım söylesene. Bu yükü bize yığamazsın. Taner'in de bilmeye hakkı var.
Ya Allah aşkına biriniz bir şey deyin ya.
Hastayım oğlum ben.
Nasıl ha? Nasıl hastayım anlamadım yani. Ya nasıl bir hastalık ya anlamadım ana, daha açık konuşsana.
Taner. Anam hastalığa yakalanmış ablam. Doktorlar hiç iyi şeyler söylemiyor.
Yok. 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 Yok değildir ya. Yok değildir ya. Bir yanlış anlaşılma vardır yok. Yok. Yok yok. Yok ana. Yok bir yanlış anlaşılma falan vardır yok. Başka doktorlara falan gideriz. Başka hastaneye falan gideriz. Bir baktırırız yani emin oluruz iyice. Bir yanlış anlaşılma vardı vallahi ana. Bir şey daha değil.
Hakikat bu oğlum. Hakikat bu.
Ya nasıl hakikat bu? Sen beni o yüzden mi evlendirmek istiyordun? Sana bir şey olur da gözün arkada kalmasın diye.
Ben bu topraklarda çok kadim hikayeler gördüm. Çok yaşanmışlıklara şahit oldum. Sonu mutlu bitmiş gibi görünen hikayeler gördüm, bitmeyen. Devam eden ve devam edecek olan. Kaybedişler gördüm. Yitip giden insanlar, yitip giden emekler, yitip giden yetenekler. Asla yeri dolmayacak olan. Babalar ve oğullar gördüm. Bir türlü onulamayan yaralarla dolu. Nesilden nesile geçen hikayeler. Gelinler gördüm. Yuvasını tırnaklarıyla kurup, defalarca yıkıldığı halde yılmadan, usanmadan yeniden ayağa kalkan gelinler. Acılar gördüm. Gözyaşlarının bile söndüremediği yaralarla dolu. Güneşin aydınlatamadığı odalar gördüm.
Ben Gülsüm öğretmen. Çok sırlar, çok hayatlar gördüm. Anadolu'nun en kadim hikayelerine şahit oldum. Anadolu bu hikayelerle dolu ve şimdi bir tanesinin tam içindeyim. Anadolu'nun değişmeyen kaderidir ölümler, ayrılıklar. Aşkları naif ve güzel, kavuşmaları çetin ve neredeyse imkansızdır. Kavuştuktan sonra bile bırakmaz insanın yakasını. Savurur oradan oraya. Tıpkı hepimizi savurduğu gibi. Vesselam.